Güzel çocuklarım, geldik son dersimize. Defterlerinizi ve kitaplarınızı kaldırabilirsiniz. Bugün size sırasıyla matematik, fen bilimleri, Türkçe ve hayat bilgisi anlatacağım. Çocuklarım, hayat çok zor. Gerçekten çok zor. Yaşadıkça göreceksiniz. Bazen düşecek, bazen kalkacaksınız. Bazen gülecek, bazen ağlayacaksınız. Dünya kadar sınava gireceksiniz. Günün birinde bir matematik sınavına girdiğinizde çözemediğiniz bir problem olabilir. Siz 2 artı 2'nin sonucunu ararken yanınıza gelip cevabın 5 veya 3 olduğunu söyleyenler de olabilir. Eğer onları dinlerseniz diğerlerinin önüne geçebileceğinizi düşünebilirsiniz. Sonuca daha çabuk ulaşacağınızı hayal edebilirsiniz. Hatta size 5 dersen şu hayalini gerçekleştireceğim, 3 dersen şu mevkiye geleceksin gibi vaatlerde bile bulunabilirler. Sakın inanmayın onlara. Matematikte 2 artı 2 her zaman 4'tür. O an geride kaldığınızı düşünebilirsiniz. Kaybettiğinizi sanabilirsiniz. 3 veya 5 diyenlerin sorunun sonuna yaklaştığını da görebilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Sadece 2 artı 2'ye 4 diyenler soruyu doğru cevaplayacaktır. Doğrudan şaşmazsanız, gerçeği söylemekten vazgeçmezseniz elbet bir gün, yani sorunun sonuna geldiğinizde kazanan siz olursunuz. Hayatın matematiği budur. Şimdi size kısaca yıldızların oluşumunu anlatacağım. Toz bulutudur başlangıçta yıldızlar. Bu bulut iç basıncını kütle çekimiyle dengeleyemez. Bulut çökmeye başlar. Hidrojen ve helyum iyonlaşır. Zamanla bir yıldıza dönüşür. Kısacası yıldızlar yoktan var olur. Tıpkı sizin gibi. Hepiniz birer yıldızsınız. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bazen görünmeyebilirsiniz. Her şeyin bittiğini düşünebilirsiniz. Eskisi kadar parlamadığınızı hissedebilirsiniz. Böyle zamanlarda nasıl yoktan var olduğunuzu hatırlayın. Karanlık çöktüğünde yine ışıl ışıl parlayacağınız günleri düşünün. En parlak yıldız olmaya değil, sürekli parlayan yıldız olmaya çalışın. Ve şunu kulağınıza küpe yapın. En parlak yıldızlar kayabilir, kaybolabilir. İnsanlar bu yüzden en çok parlayan yıldızları değil, sürekli parlayan yıldızları bilir ve sürekli parlayan yıldızlara saygı duyarlar. Tıpkı kutup yıldızı gibi. Bu hayatın fen bilimleridir. Rica edin, teşekkür edin, özür dileyin, iyiliğin dilinden konuşun. Hayat bazen size kaba konuşabilir ama siz gülümsemenizi yüzünüzden eksik etmeyin. Yardım etmekten asla vazgeçmeyin. Kandırılabilirsiniz, yanılabilirsiniz. İyiliğin dilinden konuşmaya devam edin. Unutmayın, en büyük eserler, en başarılı eserler iyiliğin dilinden yazılanlardır. Belki başta biraz az satarlar. Ancak günün birinde klasikler arasına girmeyi başarırlar. İşte bu hayatın Türkçesidir.
Ve tüm bunların toplamı, iyiliğin, pes etmemenin, mücadele etmenin, güzel konuşmanın, her zaman doğruyu savunmanın tamamı hayat bilgisinin ta kendisidir. Size bugüne kadar anlattığım tüm dersleri unutun. Ancak bu dersi sakın unutmayın. Ne zaman zor duruma düşerseniz, umutsuzluğa kapılırsanız kafanızı gökyüzüne kaldırın. Siz tam orada bir yerde parlıyorsunuz. İnsanların sizi o an orada görmüyor olması sizin orada olduğunuz gerçeğini asla değiştirmez. Karanlığın çökmesini bekleyin. Umutsuzluğa düşmeyin. Her an sizi izlediğimi, bir telefon uzağınızda olduğumu da hiç unutmayın. Olur da bir gün ulaşamazsanız bana, açın ve bu son dersimizi izleyin. Çünkü hayatın tamamı bu dersin içinde saklı.